Hepinize selamlar dostlar. Bu videomuzda her trade'imizde kullanmamız gereken altcoin'ler yürüyecek mi? Nerede spot alımı yapmalıyım? Alım yerlerim neresi? Diyenler için harika bilgiler barındıracak. Sizlere genel total grafiklerden bahsedeceğim ve buradaki yapılara göre biz spot trade'i de yapabileceğiz. Alımlarımızı buraya göre yapacağız aslında. Videoya başlamadan önce lütfen kanalıma abone olmayı da unutma. Hadi gel başlayalım. Dostlarım, total grafik nedir? Total grafik dediğin şey işte Bitcoin, Ethereum ve bütün altcoin'leri barındıran grafiktir. Solana olsun, dandirik bir meme coin olsun, zart coin olsun, zurt coin olsun. Total grafik adı üstünde toplam Bitcoin, Ethereum ve bütün coinler dahil olan bir grafiktir. Şöyle haftalığa da alalım. Hocam bu bizim ne işimize yarayacak? Şurada uzun süren bir akümülasyon dönemi olmuş değil mi? Veya işte range diyebilirsiniz, yatay hareket diyebilirsiniz. Bir dönem olmuş. Ondan sonra bak şuradaki hareketi görüyor musun? Akümülasyon yerinde kaldıralım. Burada mükemmel bir order block oluşturmuş. Görüyor musun? Order block'un ne olduğunu biliyorsun artık. Bunun ardından şu gelen mumlara bakın. Gap'li gap'li mumlar. Sen şu akümüle bölgesinin çıkışında bak tam şurada alımlarını yapsaydın burası Bitcoin'de kaç bin dolara tekabül ediyor? Gel birlikte bakalım. Ne zamanmış? otuz Ekim iki bin yirmi üç. Burası bu alanın terki, yani mükemmel bir bölge diyebileceğimiz yer. otuz Ekim iki bin yirmi üçte bizim Bitcoin'imiz neredeymiş? Biz şu mumdaymışız. Yani fiyat daha otuz bin dolarlardaymış. Sen ne yapacaktın? Bu kırılımı gördükten sonra altcoin'lerini alacaktın. Sonra gelecektin, ilk direnç alanlarında bunları satacaktın. Örneğin bir direnç bölgesi belirleyelim. Bak şurası güzel gözüküyor. Neden? Artık buranın gap olduğunu sizler de biliyorsunuz. Şuraya kadar tutabilirdin ve burada ne yapardın biliyor musun? Elindekileri satardın abi. Ta ki bu direnç noktası aşılana kadar. Bak burada güzel bir demand alanı oluşturdu. Ve bu demand alanını aşmasıyla birlikte özellikle de şu mumda tekrardan alım yapabilirdin. Ta ki bir sonraki dirence kadar. Peki bir sonraki direncim neresi olabilirdi? O da burası olabilirdi arkadaşlar. Ne yaptın? Tam olarak bu noktaya geldiğinde altcoin satışlarını yaptın veya işte bitcoin satışlarını yaptın. Ki o nokta yirmi altı Şubat iki bin yirmi dörde tekabül ediyor. Bitcoin'in yaklaşık altmış bin dolarda olduğu zamanlara tekabül ediyor. Ve bakınız burada da güzel bir gap, ayrıca bir order block yapımız var. Burası direnç olarak çalışabilecek alanmış. Evet, çat diye kırmış burayı fakat bu bizi kesinlikle ilgilendirmiyor. Ben ne yapıyorum? Destekte alıp dirençte satıyorum. Gerçekten çok klasik bir laftır. Destekte al, dirençte sat. Ama destekte alıp dirençte satmak özellikle total grafiklerde çok verimli çalışır dostlarım. Total iki grafiği nedir peki? Bitcoin haricindeki bütün coinlerdir. Yani altcoin'lerdir. Ethereum ve kalan bütün coinler diyebilirsin. Bilmem farkında mısınız? Total iki grafiği biraz daha aşağıda. Tepelere gidememiş. Çok basit. Çünkü buraya Bitcoin dahil değil. Bakın buraya Bitcoin dahildi. Yani ben Ethereum ve altcoin'lere bakacaksam bu grafik beni ilgilendiriyor. Aynı şekilde hiçbir farkı yok. Burada bir akümüle dönemi olmuştu. Sen buranın kırılmasıyla beraber retest'te veya bu mumun sonunda hiç fark etmez. Bir alım yapsaydın, bir sonraki direnç olan şu noktada da bunları satsaydın güzel kar edecektin. Hatta buranın da aşılmasıyla birlikte tam şu mumda aldığını varsayalım.
Bu mumda alsaydın yine güzel kar edecektin. Bak gel bir de hesaplayalım. Burayı açtık. Şuradan şuraya yüzde yirmi altı. yüzde yirmi altı dediği neredeyse her coin'de yüzde altmış, yüzde yetmiş bir yükselişe tekabül eden bir değer ve bu da harika bir değerdir dostlarım. Burası aşıldıktan sonra bir sonraki dirence kadar, şu noktaya kadar tutsaydın ne kadar kazanacaktın abi? Yaklaşık yüzde kırk. Ne yaptık? Önemli bölgelerin aşılmasını bekledik. Aşılınca alım mı yaptık? Bir sonraki dirençte sattık. O direnç aşılınca tekrar satın aldık. Abi ben dirence gelmişim. Eğer satmazsam burada biraz kumar oynamış oluyorum. Ha illa da satmayacaksam benim stopum nerede olmalı? Benim stopum şu noktalarda olmalı arkadaşlar. Çünkü ben bu noktalarda almıştım. Sıfır kar sıfır zararla bu işi kapatmış olurum. Ama benim tercihim bu dirençler aşılınca satmak dostlarım. Son olarak total üç grafiği. Bu da Bitcoin ve Ethereum haricindeki bütün altcoin'lerdir. Solana, X R P, meme coin'ler bunların hepsidir. Bu bizler için çok çok önemli çünkü bizim piyasanın demirbaşları, yani Bitcoin ve Ethereum harici coin'ler ne hareket yapıyor biz buradan gözlemleriz. Şu akümülasyonu tekrar anlatmama gerek yok diye düşünüyorum artık. Sadece haftalıkta değil günlük grafikte de. Bakınız burada bir range yapısı var. Görüyorsunuz. Range high'ımız güzel, E Q'muz güzel, range low'umuz güzel. Hatta biraz daha şöyle çeksek daha güzel olacak. Şu red yediğimiz noktaya bakın. Tam E Q'dan red yemişiz. Ben aslında şunu düşünebilirim. E Q'ya geldik. Hmm, burası bir direnç noktası. Ondan sonra Bitcoin grafiğine bakarım. Aynı yerde bir direnç noktasında olduğumu görürüm. E bununla birlikte açarım U S D T grafiğine bakarım. Ben U S D T grafiğinde ne istiyorum? Eğer longlayacaksam düşüş istiyorum. Sen eğer coin'i satarsan neye çeviriyorsun? U S D T'ye çeviriyorsun. E U S D T'ye çevirirsen de ne olacak? U S D T artacak. Yani ben yükseliş istiyorsam dominans grafiğinde düşüş gözlemlemek istiyorum. Şuraya geldin E Q'da U S D T'ye geldin. Ne istiyordum? Düşmesini istiyordum. U S D T dominans grafiğinde dirençte olmalıyım. Altcoin'de longlayacaksam sonra longlayacağım. Önce bu grafiklere bakmam gerekiyor benim. Hani diyorsunuz ya hocam nereden alayım, nereden satayım? İşte sevgili dostum tam olarak buralardan alıp satman gerekiyor. Ayrıca sizlere Optimal Trade Entry tool'unu da kullanmayı öğrettim. O araçları da kullan. Gerçekten çok verimli araçlardır. Veya işte short gireceğim. Benim nerede olmam gerekiyor? Direnç alanlarında olmam gerekiyor. Örneğin şu anda ben short girer miyim? Girmem. Neden? Çünkü şu bölge bir S R flip gibi gözüküyor. Bu bölge fliplenmeden ben gidip short girmem. Şu anda biz bir destek noktasındayız. Destek noktasında ben niye gidip zorla bir coin'de short gireyim abi? Ha eğer bu noktayı aşağı kırarsa dönüşünde şurada bir gap bırakıyor. Retestinde ben short işlemler aramaya başlamalıyım. Bununla birlikte aynı bölgede U S D T dominance'da ne olmalı? Evet, yükseliş olmalı. Doğru söyledin. Ben bu bölgelerimi belirledikten sonra işte altcoin'lerde işlem açabilirim. Aslına bakarsanız bu grafiklere baktıktan sonra kafanızda bir fikir oluşacak. Ben Bitcoin'de mi işlem almalıyım, altcoin'lerde mi işlem almalıyım? Trade biraz zorlaştırılıyor farkındayım ama biraz bu şekilde genel verilere odaklanın. Destekten al, dirençten sat. Mesela ben size Telegram'dan ne demiştim? Eğer E Q noktalarını aşabilirsek altcoin'lerde long işlem alacağım demiştim. E ama peki ne oldu? Aşamadık. Benim istediğim hareket neydi? Şu hareketti. Ne olursa ne olacak? Böyle bir hareket gelmiş olsaydı, E Q kırmış olsaydık muhtemelen U S D T dominans grafiğinde de Aşağılara hedefliyor olurduk ve ben giderdim longlayabileceğim bir parite bulurdum. Ama ne oldu? Kıramadık. Ben de o yüzden işlem almadım. Neden alayım? Lütfen trade'lerinizi ve spot alımlarınızı da bunlara göre yapın dostlarım. Bu video hoşunuza gittiyse de kanalıma abone olup bildirim zillerinizi açıp bir like atmayı da unutmayın. Ayrıca hepinizi Telegram, Twitter ve Instagram sayfalarımıza da bekliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Bu kripto hikayesi, benimle gel, kazanalım hep beraber. Gel, gel, gel.